Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pipet FNAF'ın 500 abone oluşunu kutlayacağız. Maskeyi şöyle hafiften şey yapmam lazım. 500 abone oldum. Bu da Freddy. Evet arkadaşlar, normalde soru cevap yapacaktım ama sizin sorduğunuz sorular normalden birazcık farklı olduğu için ben de FNAF ve benim hakkımdaki soruları kendim yazayım dedim. Sonradan bir soru cevap çekeriz bunun telafisi olarak. Bu videonun altına istediğiniz soruları yazın. Yani örneğin FNAF'la benim alakamda. Yani mesela en çok korktuğun karakter hangisi falan. Hazırsanız kendi yaptığım soru cevap videosuna geçiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Ve sorulara geçiyoruz.
Soruları soracak olan kişi ben. İlk sorumuz gelsin. En çok korktuğun karakter?
En çok korktuğum... Ya ben genelde böyle FNAF karakterlerinden çok korkmuyorum. Yani onu böyle hafiften ürperten Nightmare falan var yani. Benim bir tane arkadaşım var, hatta Mini Reina'dan korkuyordu. Buradaysan yorumlara bekliyorum.
İkinci soru. Ne zaman yüzünü göstereceksin?
1000 abone. Hadi bakalım iddia.
Üçüncü soru. YouTube kanalını açma sebebin ne?
Ya ben böyle ara tatilde düşünüyorum. Benim o zaman bir tane kanalım var. Kardeşimle normal. Kardeşim de değil, FNAF. Kardeşim FNAF oynuyor serisinden bilenler bilir. O da yani ikimizin bir kanalı vardı. Sonra o böyle aramızda tartışırken git kendin kanal aç dedi. Hani bunu ciddiye almışım ve ara tatilde falan kanal açtım. 2024 ara tatilde.
Okulun ara tatili.
Yani birinci dönemden ikinci döneme geçişte ve patladı kanal. Sonradan arkadaşlarımın açtığı kanallar tutmadı. Benimki patlayıp birden buralara kadar geldi.
Dördüncü soru. Neden FNAF kanalısın?
Ya normalde ben FNAF falan bilmeden Poppy Playtime başladım. Çok korkunç geldi. Sonra FNAF'a başlayayım dedim. Ve FNAF gerçekten bir hikaye oyunu ve beni içine sardı. Bırakamıyorum. Bırakmak da istemiyorum.
O yüzden FNAF kanalıyım. Bir de arkadaşımın da kanalı vardı. Ondan birazcık özenerek yaptım.
Beşinci soru. Bunu ben sordum. Kardeşim bilmiyor. Ben iki tane sordum. YouTube kanalını bırakmayı düşünüyor musun ve abone hedefin ne?
Kanalı bırakmam ya. Yani bırakmak da istemem açıkçası, böyle zorunda kalmazsam. Abone hedefim ne miydi soru?
Evet.
Bir 1000.
Altıncı soru. En sevdiğin 10 FNAF karakterini sırala. Soru değil de bu.
Kitaplar sayılır mı?
Nasıl yani?
Kitap evrende sayılıyor mu?
Evet.
O zaman şey. Bir Puppet, iki Charlie. Yani ölmeyen Charlie. Üç William, 3 Spring Bonnie, 4 William Afton, 5 Nightmare Fredbear, 6 Bonnie, 7 şey 7 Golden Freddy, linç yiyeceğim. 8 Springtrap, 9 da Mr. Hippo.
10.
10 Withered Chica.
Bu kadardı.
Son olarak bir de şey, kardeşim FNAF oynuyor'un aranan yüzü. Kardeşim gelecek. O tabii onun yüzünü Chica'yla sansürleyeceğim. O zaman kardeşime geçtik.
Şimdi pasta yiyeceğiz.
Evet, şimdi kardeşimin iki tane sorusunu şey yapacağız. Şu anda kardeşimin yüzü görünüyor ama ben yüzünü Chica'yla sansürleyeceğim. Şey, en çok korktuğun FNAF oyunu hangisiydi?
Ya sadece 4 tanesini oynadım. Yani 1, 2, 3, 4. Bir tanesini daha çekmedik ama ben oynadım onu. En çok 4'te <laughs> biraz korktum.
4 zaten en korkuncu. 4'te biz bir tane kayıt aldık da normalde ses sıkıntısı oldu. O yüzden maalesef onu izleyemeyeceksiniz ama Chica'nın cupcake'inden bir tane jumpscare ya da ben onu koyuyorum. 3, 2, 1.
Ben de
Koydum. Tamam arkadaşlar. İkinci soruya geçiyoruz. Ne sorsam ne sorsam. FNAF seviyor musun?
Hayır.
Biraz.
Linçlemeyin. <laughs> Lütfen linçlemeyin. Özür dilerim.
Biraz.
Tamam. Şimdi ben geçiyorum. 3, 2, 1. Ve şimdi pastayı yiyeceğiz. Bir dakika. Benim kardeşim var.
Neden içeceğinden içmiyorsun?
İçeyim mi?
İç.
Tabii ki de arkamı dönüp yapacağım. Lan ayının kulağı nerede? <laughs> Çok tatlıymış. Neyse. Şimdi pastayı yeme zamanı. Aa! Benim kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunun burnu nerede? Video bu kadar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.